Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Kaptanhane YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Bugün sizlere RDR2 Türkçe nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bu arada kanalımda farklı oyun içerikleri mevcut. Bu oyunları ben sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Sizlerin de oyun önerisi ya da farklı bir öneriniz olursa lütfen yorumlar kısmında belirtin. Eğer bana bu oyunlarda eşlik etmek isterseniz gerçekten çok sevinirim. Canlı yayınlar da yapıyorum arkadaşlar. Katılırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar açıklamalar kısmında size vereceğim linkten şu zip dosyasını indiriyorsunuz. Bunun içerisindeki bu dosyaları oyunun kurulu olduğu yere kopyalayacağız arkadaşlar. Benim oyunum şurada kurulu. Hemen açıyoruz. Oyununuzun klasörünün içine girdikten sonra RDR2 klasörüne girdikten sonra bu dosyaları bunun içine tutup bırakıyoruz veya kopyala yapıştır diyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan kopyala, buraya da yapıştır diyebilirsiniz. İşleminiz bu kadar. Türkçe oldu mu oyunumuz? Hadi bir bakalım. Arkadaşlar oyunumuz Türkçe oldu. İsterseniz hikaye modunda, isterseniz online modda Türkçe olarak oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmuyor. Ben de zaten bu oyunu severek oynuyorum. Bu ve bu tarz oyunları birlikte oynamak isterseniz herkesi kanalıma bekliyorum. Bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Tekrardan teşekkür ederim. Herkese iyi oyunlar, saygılar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hadi gel yanıma otur. Ekranın başına.